E, hamile kaldım. E, doktor kedimden kurtulmam gerektiğini söyledi. Ne yapmalıyım diye bir soru geldi. E, bu can alıcı bir soru. Çünkü bu soru e, bu soruyu yaşadım ben ve bu soru benim e, bu kanalı açmama ve insanlara yardımcı olma adına bir adım atmama sebeptir. Ben çok araştırma yaptım ve hiçbir şey bulamadım. E, o süreçte e, ne, yaşadıklarımı zaten diğer videoda anlatmıştım. Hayır, kedinizden ayrılmak zorunda asla değilsiniz. Bu süreci e, kedinin tuvalet temizliğini eşinize ya da evde e, yaşayan başka biri varsa ona devrederek geçirmek zorundasınız. Evet, kedinin e, tuvaletinde aslında e, parazit var ve bu e, hamile bayanlara düşüğe neden oluyor. Bu doğru, evet. E, ama onunla temas e, kurmayarak bu süreci atlatabilirsiniz. Ben öyle yaptım. E, yapmak zorundaysam eldiven ve maske taktım. Ellerimi güzelce yıkadım her, her e, tuvalet temizlediğimde. Ve hamileyken de kedinizle aranıza biraz mesafe koyun. Fazla e, onunla sarılıp falan böyle haşır neşir olmayın. E, nedeni de e, kadınların e, metabolizmaları, e, bağışıklık sistemi çöküyor. E, bebek anneden e, beslendiği için e, alerjiler meydana geliyor. Bunları yaşamamak için. Ama kedinizden ayrılmak zorunda asla değilsiniz.